Hemen hemen her gün avukatlara yönelik saldırı ve şiddet haberleriyle sarsılıyoruz.
CHP İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç bir video paylaşarak avukatlara yönelik şiddet eylemlerinin arttığına dikkat çekti. Avukatların kamu görevi yaptığını söyleyen Kılıç, avukatları darp edenlerin ise serbest bırakıldığını söyledi.
İzmir Barosu'nun verdiği bilgiye göre 16-17 Mayıs'ta kentte gerçekleşen Van'da yaşananlara ilişkin eylemlerde gözaltına alınan kişilerin müdafini yapan meslektaşlarımız polis saldırısına maruz kaldı. 17 Mayıs'ta meslektaşımız avukat Mansur Burak Baykurt İzmir Adliyesi'nde polislerin saldırısına uğradı. 21 Mayıs'ta avukat Nilay Ertem Durlu'nun İzmir Adliyesi'ne girişi engellenmeye çalışıldı. 20 Mayıs'ta Balıkesir'de avukat Fatih Filiz polis merkezinde şiddete ve hakarete uğradı.
CHP İzmir Milletvekili konuşmasında Kaş Adliyesi'ndeki avukatlara yönelik ayrımcılığa da dikkat çekti.
15 Mayıs'ta ise bugüne kadar yaşanmamış bir olaya şahit olduk. Kaş Adliyesi'nde avukat Hakan Tüzen adliyede bulunan tuvaleti kullanması nedeniyle başsavcı tarafından sözlü şiddete uğradı ve kolluk marifetiyle zorla dışarı çıkarıldı. 16 Mayıs'ta Osmaniye Barosu'na kayıtlı avukat Mehmet Ünlü, 10 Mayıs'ta Bolu Barosu'na kayıtlı avukat Okan Fırat Turan saldırıya uğradılar. Mayıs ayı boyunca 6 ayrı vakada avukatlara yönelik sözlü ve fiziksel saldırı gerçekleşti. Ancak buradan uyarıyorum. Bunlar basit şiddet vakaları değil. Avukata şiddet, adalete şiddettir. Avukatların can güvenliğinin olmadığı yerde hiç kimsenin yaşam hakkı güvende değildir. Savunmaya yönelik saldırıların son bulması için araştırma komisyonu kurulup gerekli önlemler bir an önce alınmalıdır.